Seri bir bölüm yirmi dokuz ile devam ediyoruz. Eşlenik nedir ve sorularda eşlenik nasıl alınır beraber bakalım.
on bölü kök beş paydadaki kök beşten kurtulmak için kök beşin eşleniğini alalım ve kök beşin eşleniği kendisidir. Yani kök beştir. Bu kök beşi hem payı ile çarpıyoruz. Çarptığımız zaman on kök beş olur. Hem de paydasıyla çarpıyoruz. Kök beş ile kök beşi çarptığımız zaman ise beş olur. Artı paydadaki kök ikiden kurtulmak için eşleniğini alıyoruz ve kök ikinin eşleniği kendisidir. Hem payını çarpıyoruz hem de paydasını çarpıyoruz. Pay ile çarptığımız zaman altı kök iki, kök ikiyi kök iki ile çarptığımız zaman ise iki olur. on sayısı beşe bölünür, iki kök beş olur. altı sayısı ikiye bölünür, üç kök iki olur. Her şeyi aynı, aradaki işaretler farklı ise birinci ile birinci çarpılır. Burada her şeyi aynı, aradaki işaretler farklı olduğu için birinci ile birinciyi çarpıyoruz. iki kök beş çarpı iki kök beş. Sonra işaretler çarpılır. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Sonra ikinci ile ikinciyi çarpıyoruz. üç kök iki çarpı üç kök iki. iki ile ikiyi çarp dört. Kök beş ile kök beş çarptık beş eksi. üç ile üçü çarptık dokuz. Kök iki ile kök ikiyi çarptık iki. dört çarpı beş yirmi eksi. dokuz çarpı iki on sekiz. yirmi eksi on sekiz ise iki çıkar. Buradan cevabımız Bursa olur. Soru iki ile devam ediyoruz. İşlemin sonucu kaçtır? iki bölü kök altı eksi iki eksi iki bölü kök altı artı iki. Burada yine paydadaki köklerden kurtulmamız gerekiyor. Kök altı eksi ikinin eşleniği her şey aynı olacak. Aradaki işareti farklı olacak. Kök altı eksi ikinin eşleniği kök altı artı ikidir. Diğer paydadaki köke geçersek kök altı artı ikinin eşleniği her şey aynı olacak. Aradaki işareti farklı olacak. Hem payını hem de paydasını çarpıyoruz. iki çarpı kök altı artı iki bölü ne demiştik? Her şeyi aynı. Aradaki işaretler farklı ise birinci ile birinci çarpılır. Kök altı ile kök altıyı çarptığımız zaman altı olur. Eksi ile artıyı çarptığımız zaman eksi olur. iki ile ikiyi çarptığımız zaman dört olur. Eksi kök altı eksi iki sayısını iki sayısı ile çarpalım. iki çarpı kök altı eksi iki bölü her şeyi aynı, aradaki işaretler farklı. Bu yüzden birinci ile birinci çarpılır. Kök altı ile kök altıyı çarptığımız zaman altı olur. Artı ile eksiyi çarptığımız zaman eksi olur. iki ile ikiyi çarptığımız zaman dört olur. Devam edelim. iki çarpı kök altı artı iki bölü altı eksi dört ikidir. Eksi iki çarpı kök altı eksi iki bölü altı eksi dört iki olur. Buradan ikiler sadeleşir. Kök altı artı iki eksi yine İkiler sadeleşir. Kök altı eksi iki kalır. Aynen yazalım. Kök altı artı iki. Parantezin önünde eksi var ise parantezin içinde bulunan sayıların işaretini değiştirir. Kök altının işareti artı idi, eksi oldu. Eksi kök altı. Eksi ikinin işareti ise artı olur. Artı iki oldu. Artı kök altı ile eksi kök altı gider. Artı iki artı ikiden cevabımız dört Bursa olarak çıkar. Soru üç ile devam edelim. İşlemin sonucu kaçtır? dört bölü kök iki eksi üç bölü iki eksi kök iki artı bir bölü iki artı kök iki. Bizim paydadaki köklerden kurtulmamız gerekiyor. Bu yüzden kök ikiyi kök iki ile çarpıyoruz. iki eksi kök ikiyi iki artı kök iki ile çarpıyoruz. Eşleniğini aldık. iki artı kök iki ise iki eksi kök iki ile çarpıyoruz. Yalnız çarparken hem payını hem de paydasını çarp. Buradan dört ile kök ikiyi çarptığımız zaman dört kök iki bölü kök iki ile kök ikiyi çarptığımız zaman ise iki olur. Eksi üç çarpı iki artı kök iki bölü. Kuralımız neydi? Her şeyi aynı. Aradaki işaretler farklı ise birinci ile birinci çarpılır. iki ile ikiyi çarptık dört. Eksi ile artıyı çarptık eksi. Kök iki ile kök ikiyi çarptık iki oldu. Artı bir ile iki eksi kök ikiyi çarpalım. Bölü. Tekrar edelim. Her şeyi aynı. Aradaki işaretler farklı ise birinci ile birinci çarpılır. iki çarpı ikiden dört olur. Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. Kök iki ile kök ikiyi çarptığımız zaman ise iki olur. dört kök iki bölü iki eksi üçü dağıttığımız zaman parantez içine üç çarpı iki altı artı üç kök iki bölü dört eksi iki ikidir. Artı bir ile iki eksi kök ikiyi çarptığımız zaman iki eksi kök iki yapar. Bölü dört eksi iki ikidir. Paydalar eşit olduğu için toplama ya da çıkarma işlemi yapabiliriz ve ortak paydada yazalım. dört kök iki eksiyi dağıtıyoruz. Eksi altı eksi üç kök iki olur. Artıda sorun yok, olduğu gibi yazabiliriz. Artı iki eksi kök iki. Paydamız iki olacak. dört kök iki eksi üç kök iki bir kök iki yapar. bir kök ikiden bir kök iki çıkarsa sıfır kalır. Eksi altı artı iki ise eksi dört yapar. Paydamız iki idi. dördü ikiye böldük iki, işaretimiz eksi ve sonucumuz eksi iki Bursa olarak çıkar. Soru dört ile devam ediyoruz. Paydadaki kökten kurtulmamız gerekiyor. Bu yüzden kök üçü kök üç ile çarpıyoruz. Kök üç eksi biri ise kök üç artı bir ile çarpıyoruz. Neden? Çünkü eşleniğini aldık. Eşleniğini alırken aradaki işaretler değişiyordu. Kök üçü altı ile çarptığımız zaman altı kök üç. Kök üçü kök üç ile çarptığımız zaman üç. Eksi kök üç artı biri iki ile çarpmamız gerekiyor.
iki çarpı kök üç artı bir bölü. Tekrar edelim. Her şeyi aynı. Sadece aradaki işaretler farklı ise birinci ile birinci çarpılır. Kök üç çarpı kök üç üç olur. Eksi ile artının çarpımı eksidir. bir ile birin çarpımı birdir. Devam edelim. altı kök üç bölü üç eksi iki çarpı kök üç artı bir bölü üç eksi bir ikidir. altı sayısı üçe bölünür. iki kök üç olur. Eksi ikiler gider ve eksiyi parantez içine dağıtalım. Eksi kök üç eksi bir olur. iki kök üçten bir kök üç çıktığı zaman kök üç kalır ve eksi birimiz var. Cevabımız kök üç eksi bir Ceyhan olarak çıkar. Soru beş ile devam ediyoruz. Çok güzel bir soru. Burada yedi ifadesi yerine yedi yerine kök yedi çarpı kök yedi yazabiliriz. Artı kök yirmi bir yerine ise kök üç çarpı kök yedi yazabiliriz. Bölü kök üç artı kök yedi eksi kök yedi. Pay kısmında kök yediler ortak. Ortak parantezi alırsak kök yedi parantezimizi açtık. Kök yediyi aldık. Yanında kalan diğer kök yediyi yazdık. Aradaki işaretimiz artı idi. Artı yazdık. Kök yediyi almıştık. Yanında kalan sayıyı parantez içine yazdık. Bölü kök üç artı kök yedi eksi kök yedi. Kök yedi artı kök üçler birbirini götürür. Kök yedi eksi kök yedi kalır. Kök yedi eksi kök yedi ise sıfırdır. Cevabımız buradan Ceyhan olur. Soru altı ile devam ediyoruz. İşlemin sonucu kaçtır? Pay kısmındaki beşi yazdık bölü. Payda kısmında beşler ortak olduğu için ortak parantezi alalım. beşi aldık, parantezimizi açtık. beşin tamamını aldığımız için yerine bir yazıyoruz. Artı. Yine beşi aldık. Yanında kalan sayıyı parantez içine yazdık. Artı beş bölü. Yine aynı şekilde beşler ortak olduğu için beş ortak parantezini alıyoruz. beşin tamamını aldığımız için yerine bir yazıyoruz. Eksi beşi aldık. Yanında kalan kök ikiyi parantez içine yazdık. Burada beşler gider. bir bölü bir artı kök iki kalır. Artı. Yine aynı şekilde beşler gider. bir bölü bir eksi kök iki kalır. Şimdi paydadaki köklerden kurtulalım. bir artı kök ikinin eşleniği her şeyi aynı olacaktı. Aradaki işaretler farklı olacak. bir eksi kök ikinin eşleniği ise bir artı kök ikidir. Neden? Her şey aynı olacak. Aradaki işaretler farklı olacak. bir eksi kök ikiyi pay ile çarptığımız zaman bir ile çarptığımız zaman bir eksi kök iki bölü. Her şeyi aynı. Aradaki işaretler farklı ise birinci ile birinci çarpılır.
bir ile biri çarptık bir. Artı ile eksiyi çarptık eksi. Kök iki ile kök ikiyi çarptık iki. Artı bir ile bir artı kök ikiyi çarptık bir artı kök iki. Her şeyi aynı. Aradaki işaretler farklı olduğu için birinci ile birincisini çarpıyoruz. bir ile biri çarptık bir. Eksi ile artıyı çarptık eksi. Kök iki ile kök ikiyi çarptık iki oldu. bir eksi kök iki bölü eksi bir artı bir artı kök iki bölü bir eksi ikiden eksi bir olur. Payda da eksi var. Eksiyi pay kısmına dağıtabiliriz. Dağıttığımız zaman eksi bir artı kök iki olur. Aynı şekilde eksiyi dağıttığımız zaman paya eksi bir eksi kök iki olur. Buradan artı kök iki ile eksi kök iki gider. Eksi bir eksi bir ile toplanırsa eksi iki olur ve cevabımız buradan Adana olur. Soru yedi ile devam ediyoruz. A kaçtır diye sorulmuş. bir bölü kök A eksi iki bölü üç kök A eşit olacakmış bir bölü dokuza. Rasyonel ifadelerde toplama ya da çıkarma yapabilmek için paydalarının eşit olması gerekiyordu. Bu yüzden kök A'yı biz üç ile çarptığımız zaman üç kök A'yı bir ile çarptığımız zaman paydalar eşitlenmiş olur. üç çarpı bir üç, üç ile kök A'yı çarptığımız zaman üç kök A olur. Eksi bir ile ikiyi çarptığımız zaman iki, bir ile üç kök A'yı çarptığımız zaman üç kök A eşit olacak bir bölü dokuza. Paydalarımız eşit. üç eksi iki bir yapar. bir bölü üç kök A olur ve eşit olacak bir bölü dokuza. Matematiğin hangi konusu olursa olsun bu şekilde bir eşitlik karşımıza çıktığı zaman içler dışlar çarpımı yapıyoruz. dokuz ile biri çarptık dokuz, bir ile üç kök A'yı çarptık üç kök A. dokuz sayısı kök içinde olmuş olsa seksen bir olur, eşittir. üç sayısı kök içine girmiş olsa dokuz olarak girer ve dokuz A olur. Demek ki diyoruz seksen bir sayısı dokuz A'ya eşittir ve dokuz çarpı A'dır aslında. A da buradan dokuz olarak çıkar. Cevabımız Ceyhan olur. Soru sekiz ile devam ediyoruz. İşlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. iki bölü iki eksi kök beş artı on bölü kök beş. Paydadaki köklerden kurtulalım. iki eksi kök beşin eşleniği her şey aynı olacaktı. Aradaki işaret farklı olacaktı. Artı olacak. Kök beşin eşleniği ise kendisi olacaktı. Kök beş olacak. Bir tane payını çarpıyoruz. iki çarpı iki artı kök beş bölü her şeyi aynı. Aradaki işaretler farklı ise birinci ile birinci çarpılır. iki çarpı iki dört. Eksi ile artının çarpımı eksi. Kök beş ile kök beşin çarpımı ise beş olur. Artı kök beş ile onu çarptığımız zaman on kök beş bölü kök beş ile kök beşi çarptığımız zaman ise beş olur. ikiyi dağıtalım. iki çarpı iki dört artı iki kök beş bölü dört eksi beş eksi birdir artı on sayısı beş ile sadeleşir. Pay kısmında iki kalır ve iki kök beş olur. Paydada bulunan eksiyi pay kısmına dağıtırsak eksi dört eksi iki kök beş olur. Artı iki kök beş. Burada eksi iki kök beş ile artı iki kök beş gider ve sonucumuz buradan eksi dört Ceyhan olarak çıkar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.